Arkadaşlar merhabalar. Bugün size yepyeni bir ürünle geldim. Uzun zamandır merakla beklediğim bir ürün. Size şimdi tanıtmak istiyorum. Hepimiz biliyorsunuz dışarıda yediğimiz tostları çok beğeniyoruz. Bir arkadaşımız tavsiye ediyor veya bir yakınımız tavsiye ediyor. Gidiyoruz, yiyoruz, çok beğeniyoruz ama o tostu hiçbir zaman evimizde yapamıyoruz. İşte bu gibi sorunlarda size önerebileceğim harika bir makinayla tanıştırmak istiyorum. Feris'in tost makinesi arkadaşlar. Feris biliyorsunuz Konya üretimi, birebir fabrikayla kendim bizzat görüştüm ve e, size bu ürünü daha güzel karşınıza çıkarabilmek adına birkaç değişiklik yaparak ürünümüzü şimdi size tanıtmak istiyorum. Ürünümüz arkadaşlar dış yüzeyde elektrostatik boya kullanılmıştır. Şu an ben üç rengini çok beğendiğim için sizlere onu getirdim. Kırmızı, antresit ve siyah. on iki ayrı rengi var ama benim en çok beğendiğim renkler bunlar olduğu için bunları getirdim. Arzu ederseniz onları da ayrıyeten temin edebiliriz. Şimdi ürünümüzün teknik özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Kulpumuz arkadaşlar beş milim kalınlığında lazer kesimdir. Elinizi kesinlikle kesmez, zarar vermez ve çok estetik bir yapıdadır. Hemen yakından göstermek istiyorum. Şöyle daha yakından göstereyim arkadaşlar. Kulpumuzun kenarında bu şekilde işçilik, temiz bir şekilde işçilik kullanıldığı gibi kulplarında da yine ve tabanında I B S kullanılmış arkadaşlar. Oldukça temiz, güzel ve parlak bir görüntüsü var. Gıdaya teması uygundur biliyorsunuz I B S'lerde arkadaşlar. Ayrıyeten bu kolumuzda bir milim kalınlığında ekstra bir millede arkadaşlar tutma yerimiz gayet sabitlenmiş ve sağlamlaştırılmıştır. Hemen cihazımızın iç bölgesini göstermek istiyorum. Döküm ürünlerde biliyorsunuz arkadaşlar kumlandığı için pürüz olur, işte delik delik noktalı olur veya buraları taşlandığı zaman beyaz beyaz izler olurdu. Ama bu üründe kesinlikle üretim hatası yok arkadaşlar. Kumlama hatası yok. Gayet güzel. Ben içindeki işçiliği çok beğendim arkadaşlar. Demir döküm yani pik demirdir arkadaşlar. Makinamızın sadece ızgara ağırlığı altı kilogramdır. Totalde tüm ağırlık dokuz dokuz buçuk kiloya kadar çıkıyor arkadaşlar. Plakalarımız diğer tost makinelerine göre büyüktür. Aynı anda altı tane tost ekmeğini, tost ekmeğiyle altı dilim tost yapabiliyorsunuz. Yine kestane pişirebilirsiniz, ızgara yapabilirsiniz.
Hatta hanımlar araya çatal koyup arkadaşlar pankek yapanlar var tost makinesinde. Bana resim göndermişlerdi, oradan biliyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir tost makinesi. Kapağımız doksan derece açılıyor arkadaşlar. Hemen şu şekilde tekrar kapatmak istiyorum. Üründe iki tane özellik var ki dikkatimi çekti benim arkadaşlar. Bunu firmamızdan birebir istediğimiz zaman bizi hiç kırmadılar. Normal kablolarda arkadaşlar biliyorsunuz üç tane kablomuz geçer ve bir milim kalınlığındadır. Kabloların içinde arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz üç tane ince kablo gider, bir milim kalınlığındadır. Ee, sonrasında dışı yapılır. Bu tost makinemizde arkadaşlar özellikle bir buçuk milim kullandırdık. Ee, kablo ısınmıyor, daha sağlam oluyor ve ayrıca normal tost makinesinde arkadaşlar kablo boyu seksen santimdir. Bizim buradaki kablomuzu bir buçuk metre olarak uzatılmış olarak üretildi. Rezistans olarak arkadaşlar krom rezistans kullanılmıştır. bin sekiz yüz watt'tır. Ürünümüzün temizliği arkadaşlar tüm dökümlerde olduğu gibi ıslak bırakılmaması gerekiyor ki üzerinde zaten ve garanti belgesinde de bu uyarımızı veriyoruz. Ürünümüzü ilk kullanmadan önce arkadaşlar temizliyoruz, siliyoruz, kurutuyoruz. Islak kalmaması gerekiyor. Ee, gerekirse fişe takıp da kurutabilirsiniz arkadaşlar. Katı yağla, tereyağı veya margarinle yağlıyoruz. Tostumuzu yaptık, işimizi bitirdik. Yüzeyini temizlerken arkadaşlar temizlediniz, ılıkken sabunladınız, duruladınız, kuruladınız. Sıvı yağla yağlayarak kaldırıyoruz arkadaşlar, paslanmaması adına.